Neden kaskı yaptın? Hapse kuran satıyordum. Hı? Geldi işte çocuk 5 milyon lira para verdi. <laughs> Gitti. Yok, mı? Yok babasının hayrına vermedi. Ne için verdi o zaman? Hayate kürsü satıyordum diyorum ben sana. Sen uyuşturucu kullanmamışsın, nasıl hayate Kim diyor uyuşturucu kullanıyorsun? 5 milyonu niye verdi yani sana? Hayatta mi? duramıyorsun. Hayatta mı duramıyorum? Ha. He? Niye mi verdi 5 milyonu? Yahu Ya çok özledim. Hadi gel koşuyor koşuyor. 5 liraya mı satıyorsun onu sen? 5 milyona satmıyorum kurban olduğum bak. Ben, ne oldu? 4 kere hacca haca gittik geldik. Aha daha iyi asıl. <laughs> Gerçek öyle bir şey Kur'an satıyorum tamam. Sonra ne oldu? E sonra mı oldu? Şimdi Hacı Kur'an satıyorum. Gittin, bebek mi gittin? Bir dakika ya? dinle ya. Bebekkeni ver hele daha. 5 milyon dedi kendi çıkarttı. Gönlünden 5 milyon verdi. Arkamdan da gitti, polise şikayet etmiş. Ne bileyim benim haberim yok. Motor Sen Hayat el satıyorsun. Dua okumasını biliyor musun? Ne? Niye okumayı bilmiyorum. Spanikeyi oku mi? bakalım bir. <laughs> Sübhaneke'yi bir okusana. Hadi oku biliyorsun. Sübhaneke'yi okuyayım mı? Oku, oku bakalım hadi. Vay şurada ben kendi ismimi yazmayayım. Hadi oku bakalım. Dua kitabı satıyor musun? Tamam Allah'ın Kur'an'ını satıyorum. Oku, oku, kendi ismimi bile yazmıyorum. Okula gitmemişim ki. Besmele çeker mı? misin? Besmele çekmeyi biliyor musun? Besmele misin? Neyle, ne, şey, Neyse. Besmele ne? ne Tamam. Demem arkadaşlar. Sağ yani, olun. Enson